Programımızın başında ne demiştik? Artık iç mekan bitkilerinizde yavaş yavaş bazı büyük çapta işte benjamin olur, kauçuk olur, yuko olur, drasanya olur. Bunlara da rahatlıkla dışarıya çıkabilir, çıkabilirsiniz dedik. Ama burada yapmanız gereken, uymanız gereken kurallar var. Bu yani hangi bitkiyi dışarıya çıkarırsak, çünkü uzun vadeli e, içeride e, tabii ki her ne kadar aydınlık olsa da direkt güneş ışınından maruz bir şekilde yetiştiler. Bunu direkt bu bitkimizi alıp dışarıya, balkona veyahut da terasa çıkardığımız zaman ciddi anlamda yapraklarında bir tahribat olacaktır. Veyahut da işte güneşin etkisi yapraklarını tahrip edecektir. Bunları mümkünse alıştırı alıştırı. Yani işte e, bitkinizi genelde e, güneşin ısı etkisinin e, azaldığı dönemlerde, yani akşama doğru çıkarabilirsiniz. Sabah erken çıkarıp veyahut da bitki az bir güneş e, görmesini sağlayıp aşağı yukarı bir hafta falan e, bu kurallara uymanız gerekecek. Veyahut da onların üzerine bir gölgelik gibi bir şey yapıp o şekilde alıştırırsanız, yoksa e, ciddi anlamda yanıklar olacaktır. Hani bu da hoş olmayan bir görüntü olacaktır. Dolayısıyla yaz boyu bitki tekrar o yapraklarını kazanabilmesi için e, bir kötü görüntü olacaktır. Bunlara dikkat etmemizde yarar var. Artık havalar art, e, mevsim itibariyle iyi olduğundan dolayı da çiçeklerimizin topraklarını, iç mekan bilhassa çiçeklerimizin topraklarını rahatlıkla değiştirebiliriz. Artık bitkiler e, dinlenmesini bitirdi. Yavaş yavaş aktif hale gelmeye başladılar. Onun için de e, topraklarını değiştirirsek, saksılarını büyütürsek, kök budaması yaparsak bu şekilde de bitkimizin e, daha sağlıklı bir sezon geçirmesini sağlamış oluruz. Bu arada e, unutmayalım, yine bitkilerimizin havalar ısınmaya başladığından dolayı da sık sık nem ihtiyacını e, karşılamamız için de çok temiz, hijyenik suyla aşağı yukarı en azından bir hafta, haftada bir defa e, bu bitkilerimizin yapraklarını nemlendirmemizde yarar var. Çünkü her zaman, her programda e, bunları anlatıyoruz. Çünkü anlattığımız zaman da e, çünkü her gün geçtikçe programımızı izleyen çok değerli izleyicilerimiz gün geçtikçe çoğalıyor. Tabii ki programımızı ilk izleyenler, geçmişteki yapmış olduğumuz, anlatmış olduğumuz e, bitkiler üzerindeki bazı cümleleri tekrarlamak zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla bitkiler, biliyorsunuz iç mekan bitkileri tropikal alanda yetişen, çok nem oranı fazla olan bir bitki olduğundan dolayı bu nem ihtiyacını da karşılamamız için çok çok önemli. Bunu hatırlatmakta yarar var diyorum ve burada e, belki programın başından sonuna kadar Ekranda görmüşsünüzdür, masamda bulunan bir e, bitkimizden bahsedeceğiz. Medinilla magnifica diye bir bitkimiz. E, çok gösterişli ve yaprakları olan, şöyle e, ekrana getireyim. Çiçekleri aynı üzüm salkımı gibi büyüyebilen e, ve e, son derece şık, gösterişli bir e, çiçeği olan bir bitkimizden bahsediyoruz. Sanki işte kauçuk e, türlerine benzeyen yapraklar yapısı öyle ama e, çok enteresan. Şu görmüş olduğunuz henüz daha çiçeklerini açmadı ama açtığı zaman aşağı yukarı bir e, on beş yirmi santim kadar uzayabiliyor ve çok da görkemli bir e, bitki. Bu e, genelde aşağı yukarı yaz mevsiminde yirmi ile e, otuz derece arasında bir ısıya ihtiyacı var. Direkt güneşi hiç sevmeyen bir bitki ama e, aydınlığı çok seven bir bitki. Artı nem oranı çok yüksek, nem ihtiyacı çok fazla olan bir bitkiden bahsediyoruz. Bu bitkimizi de yetiştirebilme olanakları aşağı yukarı e, yaz mevsiminde işte yirmi ile ilkbahardan sonbahara kadar geçen bu dönemde yirmi ile otuz derece e, bir sıcaklık ihtiyacı var. Ama bu arada da e, çok e, sıkça yapraklarının nemlendirilmesi gerekiyor. Kışın da aşağı yukarı bir sekiz hafta veyahut da on hafta, iki iki buçuk ayda e, on beş ile on sekiz derece arasında ısıya alanlar, ısılı alanlarda yetişmesi uygun. Çünkü o arada da bu bitki bir dinlenmeye geçecektir. Çiçeklenme dönemi de şu görmüş olduğunuz Nisan ayı itibariyle, yani Mart aylarında da falan da başlıyor. Ama bu doğal olarak e, eğer ki bitkimizin hiçbir geninin oynanmadan veyahut da işte e, dinlenme metodunu farklı alanlarda oluşturmadan eğer ki doğal bir şekilde bu bitkinin çiçek açmasını beklersek bu da aşağı yukarı Mart ayının sonlarında başlayıp Nisan ve üç dört ay bir çiçeklenme dönemi e, geçirecektir.